Of ya sınıf, sınıfa da hep ben veriyorum. Nerede kaldı bu öğrenciler?
Ay evet ama kanka ya öyle olmuş.
Sıkıldım ya.
Aynen kanka.
Ne yaptın Nil? Önce sen mi geldin yine her zamanki gibi? Scary Teacher'ın dersinde de sen hep aynısını yapıyorsun. Dikkatimi çekmedi sanma.
Evet. Sana diyoruz ki biz lavabo getir diyoruz getirmiyorsun. Onu getir diyoruz getirmiyorsun.
Şuna bak her şeyini hazırlamış. Sanki biz kötü öğrenci, o iyi öğrenci.
Evet ya. Telefonunu da koymuş. Bari telefonunu sakla.
Grup, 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 grup.
Grup ne demek?
Biz grup olduk demek.
Evet biz ikimiz grup olduk artık.
Scary Teacher'ı sen de gıcık edersen grubumuza girersin.
Evet. Al. Ay of ya.
Kanka hadi kopyaları hazırlayalım.
Kanka şunu alsana. Bu benim kalemim.
Aa dur be. Size ne göstereceğim. Sen de bak.
Göster kız.
Bakın annem bana ne aldı. Labubu defteri. Ay pardon kromi.
Kuromi. Bari aldığın şeyin ismini öğren ezik.
Öğren. Evet.
Daha ismini bilmiyor ezik.
Tamam kanka benim çok üstüme gelme biz grubuz. Kromi kalemi de aldım.
Heh.
Bu kadar.
Sen şimdi onunla mı hava atıyorsun şimdi gör gününü? Buna bak.
Ay ondan bana da versene.
Al bunu alnına yapıştır.
Ben bunu buraya koyacağım.
Ya of lip gloss aldınız mı?
Yanımda. Yanımda oje getirmiştim.
Çocuklar çocuklar.
Ojem yok.
Ne bu bağırış çağırış?
Ay ojem buradaymış.
Çocuğum.
Ay bana versene.
Kime diyorum? Kime diyorum? Ne bağırıyorsunuz?
Geldi yine bu ya.
Sesiniz ta koridordan geliyor. Sınıf başkanı, sınıf başkanı değil sana diyorum. Niye konuşanları tahtaya yazmadın?
Tahta değil televizyon.
Tahtaya bak. Sınıfta kim konuşuyorsa yazacaksın ben onlara ceza vereceğim.
Eğer yazarsan e, teneffüste seninle yakalamacı oynamayacağız.
Eğer yazarsan seninle, seninle konuşmayız. Seni ne yakalamaca oynamayız. Seninle ebelemece oynamayız.
Çocuklar, ayağa kalkın bakayım saygısızlar. Hadi. Bak işte yine aynı şeyler.
Gerçekten kalkıyor musunuz ya?
Çocuklar, terbiyesiz veletler, bacaksızlar.
Ay, konuşuyoruz
Kime diyorum kızım? Ver şu kalemimi de.
Allah!
Kalk ayağa bakayım. Ver kalemimi. Çıkart o sakızı da cap
Hocam.
Öğretmenim ne olursun çiğneyim dişlerime çok iyi geliyor.
cap cap cap. Tamam o zaman. Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Ay ay otur otur tamam serbest.
Ben tazeleyeyim seni.
Tamam yalakalık yapma evladım bir yalakalık yapma ya. Şimdi çocuklar bugünkü dersimiz nerede kalmıştı kim söyleyecek?
Öğretmenim bugünkü dersimiz platin sarısı olsun mu?
Ne pilatesi kızım?
Buldum buldum.
Zengo sarısı da olur.
Evet.
Böyle s-
Hatırladım kız hatırladım.
çalışkan susun terbiyesizler. Nil çalışkan öğrenci sen söyle bugünkü dersimiz ne?
Çarpı.
Matematik değil mi kızım?
Hayır hocam ne biliyor musun?
Susun.
Sabota.
Bak bak bak.
Sabota ne?
Ya böyle saçma saçma espriler yapıp duruyorsunuz ya.
Sabota mıydı? Sabota sabote. Ha sabote.
Sabote ettik.
Çocuklar şimdi.
Sabota.
Şimdi beni iyi dinliyorsunuz sınav yapacağım size. Bakın çarpım tablosu burada. İlk sorumu soruyorum.
Hocam dur!
Öğretmenim.
Hocam bir dakika!
Öğretmenim bir saniye. Bir dakika ortalık karıştı. Şey öğretmenim.
Ya telefonumu elleme ya!
Ödevleri ödevlerimizi son kez bir kontrol edebilir miyiz siz derse başlamadan?
Bakayım, bakayım ödevinize.
Siz- Biz, biz kontrol edelim siz sonra bakın.
Hayır, aç bakayım ödevine not vereceğim.
Allah seni kahretmesin ya!
Aç. Aç, aç. Ödevini bak hep sticker yapıştırmış. Kızım ödevini nereye yaptın? Kafasız.
Öğretmenim yapamadım.
Şuna. Sana ben bir verdim.
Sıfır mı?
Sen aç ödevini.
Ben o gün yoktum hastaydım.
O gün getir.
E bizim evimizde de sular kesilmiş.
Kızım suyla senin ders çalışmandan.
Ya ben hastaydım.
Ver.
Hastaydım. Yatak döşektim.
Rapor getirseydin.
Öğretmenim nasıl ne- nasıl suyla alakası yok?
Hani raporun?
Hocam annem almadı. Anneme yalvardım ama hocam benim o...
O benim su getir.
Tamam göster hadi.
Defterini ver.
Olmaz.
Versene evladım.
Sen de sıfır bir al. Bu şimdi beş alır zaten.
Tamam seni sınıfta bıraktım zaten madem defterini ver. Senin ödevine bakayım kızım.
Bakın ben sizi seviyordum eskiden ama artık sevmiyorum.
Getir sana da not veriyorum.
Kimi sevmiyorsunuz?
Ona.
Ya kanka aferin.
Şer!
Sana da eksi bir verdim. Burada olduğu gibi. Al bakalım.
Benim yine bir, seninki eksi bir daha da kötü.
Tamam seni de sınıfta bıraktım zaten.
Benimkisi de sınıfta kaldı.
Şimdi burayı dinle.
Tamam sessiz ol kopyayı yaz.
Sessizlik.
Dinlemeyeceğiz.
Kopyayı yap.
Bak sizi disipline veririm.
Kanka git biraz şurada oyala da biz kopya yazalım.
Bak.
Şurada oyala biraz.
Bak 155'i ararım aldırırım sizi buradan.
Nay nay nay
Güzel
Bak çocuğum.
nay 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 nay.
Çabuk ver de yazalım
Nay
Çocuğum.
kopyayı.
nay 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 nay.
Al, al şunu yaz çabuk.
Sen ana sınıfından mı geldin buraya?
Ne?
Ana sınıfından mı geldin?
Hayır. Ben deliyordum ya normal bilmiyor musun?
Kanka.
Otur yerine. Bak.
Kanka.
Ver kalemi çocuğum.
Şimdi bunu yazacağız
Vermeyeceğim.
Çık sınıfımdan.
arkasına
Sus sus.
Çıkmayacağım.
Sınıfımdan çık. Sınıfımdan çıkın terbiyesizler. Ver şu kalemi.
Hocam o kadar sinirlendiyseniz yelpazeliyim.
Sus yalaka. Sen zaten kaldın.
Al be masandan.
Ya ne alaka? Ya alaka?
Sen önce Türkçe derslerinde iyi kafanı ver, dinle, sonra konuşmayı öğren.
Ya sen matematik öğretmenisin. Benim Türkçemle ne alakam var ya?
İlk sorumu soruyorum. Burayı dinle. Oyalama. Ne yapıyorsunuz kendi aranızda öyle? Kızım ne yapıyorsun? Sen var ya sen. Bu bu sınıfı sen böyle bu hale getirdin. Terbiyesiz.
Öğretmenim. Şimdi benim defterimde sayfam yırtıldı.
Öğretmenim. Canım benim, canım benim. Biz sizi hep çok severiz.
Sınıf değil tımarhane tımarhane. Dinleyin. Dinlemezseniz vallahi çıkar giderim hepinizi sınıfta bırakırım.
Öğretmenim.
Ben ben yapıştıracağım.
Evet.
Ben yaparım.
Anne hayır, hayır.
Benim bir fikrim var.
Evet.
Ben size tahtadaki sorunun doğru cevabını verirsem eğer.
Evet bu sorunun cevabını mı?
Evet.
Hı hı.
Biz bütün sınıf teneffüs etti.
Kızım ne yapıyorsun arkadan mı?
Bütün sınıf teneffüse çıkalım.
Hocam.
Tamam hadi geçin.
Tamam.
Sanki sanki doğru cevap vereceksiniz.
Hocam. Bir dakika durun hocam. Arkası şey.
Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun?
Canım hocam.
Tamam yalakalı ya herkes sıraya otursun. Tamam tamam.
Yapıştı diyeceğim. Tamam.
Geçin sıranıza.
Siz geçin.
Geç yerine. Geç çocuğum.
Söylemeyeyim ben.
Geç bir şey konuşma. Geç. Vır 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 bir derse başlayamadık. Şuna. Zil çalalı 20 dakika geçti daha derse başlayamadım.
Öğretmenim.
Şimdi bu sorunun cevabını doğru bilirseniz ne istiyorsunuz? Söyleyin.
Tamam. Öğretmenim o sorunun do- cevabını doğru bilirse gel bizi kuaföre götürün.
Saçımızı boyatalım.
Kızım akıllı bir şeyler söyleyin.
Aynen.
Ne kuaförü?
Victoria's Secret'ten sprey alın o zaman.
Evet.
Kızım siz fazla dizi izlemişsiniz.
Sephora.
İzlemeyin. İzlemeyin bu dizileri.
Tamam.
Ya bir fakir ya, fakir
Soruyu soruyorum.
Ben size ben size soruların cevabını sessizce söyleyeceğim tamam
ya.
Şuraya yazıyorum ben soruyu.
mı? Sonra siz hemen söyleyeceksiniz. Ve biz bu sınıftan yüz alacağız. Tam yüz alacağız.
Şıkları da yazıyorum sizin için.
Cevap 21.
Şimdi çocuklar.
<laughs> Kalemim yok.
3 kere 7. 3 kere 7.
Öğretmenim kalemim kayboldu.
Ben sana veririm.
Beni ilgilendirmiyor.
Teşekkür ederim.
Ben yaptım.
3 kere. Herkes defterine yazsın.
Yaptım.
Bakayım.
Bak, bakma.
Kanka bağırma başım ağrıdı.
Yapabiliriz.
Aferin doğru cevap yazmışsın.
Bakın öğretmen burada sarı mı belli oluyor.
Sen de doğru. Seninki nerede kızım?
O da yaptı.
Ha nerede kızım?
Kanka şöyle biz, öğretmenim biz soruyu bir daha alabilir miyiz? Arkadaşım anlamamış.
Kızım bak burada yazıyor işte sınıfta tahtada. 3 çarpı 7 diyor ya.
Göstersin.
Bakayım. Aa aferin kızım sen de doğru yapmışsın.
Hocam.
Kızım ana sınıfın burası böyle çıngıraklı kalem getirmişsin.
Hocam siz eee, yapabiliyorsunuz.
Tamam tamam hepiniz doğru bildiniz. Demek ki dersinize çalışmışsınız.
Tabii.
Aferin size aferin.
Tabii.
Hmm.
Öğretmenim soruyu sorunca siz direkt şöyle dönün.
Hocam.
Siz bize bakınca korkuyoruz.
Tamam soru soru bitti.
Size sticker yapış.
Şimdi yeni soruyu tahtaya yazıyorum.
Ya ben ondan yazarım.
Çocuklar 5 çarpı 5.
Ver ver ver.
Bakın bu tahtaya herkes iyice baksın. Burayı izle. Arkanda kendi aranda konuşma.
Konuşmuyoruz ya.
Konuşmuyoruz.
Bitti.
Tamam.
Bro.
Evet. 5 kere 5 25. 5 kere 5 25. 5 kere 5 25. Nereden geldin keleş? Hadi bu benim esprim. Hepiniz doğru bildiniz. Aferin size. Ay bu çocuklar çok ders çalışmışlar ya. Allah Allah ben yanlış sınıfa mı girdim?
Ya bir de beni sınıfta bırakıyordunuz.
Bir an çocuklar beni çok şaşırttınız siz ya.
Beni de sınıftan çık diyordunuz.
Bütün ne sorsam cevabını biliyorsunuz. Yoksa kopya mı çekiyorsunuz?
Hayır.
Ya hocam neremizde kopya olsun ya? Bak şuraya ya.
Kontrol edin, kontrol edin.
Var mı kopya?
Tarayın, Arayın.
Yok kopya falan. Sizde var mı kopya? Ellerinizi açın.
Aa.
Elinizi gösterin.
Öğretmenim ojelerim çok güzel değil mi?
Elinizi... Kızım o tırnaklar ne? Tırnaklar ne? Bunlar kesilecek yarın. Ay yarın velin gelsin. Bu tırnaklarla okula geldiğin için
Hocam Meleğimin de tırnağı öyle.
Hocam masaj yapayım.
velinin tırnağı öyle olabilir, öğrencinin olamaz.
Olabilir.
Kızım sen ne yapıyorsun arkada?
Masaj yapıyorum.
Kızım evladım geç yerine terbiyesiz terbiyesiz. İstemiyorum. Sağ ol çocuğum. Ay bu çocuk çok saygılı çıktı.
Altı. Öğretmenim şimdiki soracağınız soru yoksa altı ile mi alakalı? Altı artı altı mı?
Evet, evet. Evet, evet.
İnanamıyorum.
6 çarpı 6. Sorunun cevabını herkes defterine yazsın kontrol edeceğim. Hadi bakalım.
Yaptım.
Ne çabuk bakayım.
Ben çünkü süper zekayım.
6 kere 6 36.
Dedemin bıyığı yolda kaldı.
Sizin esprinize karşılık çok iyi yani.
Ay bayat bayat espriler. Bakayım. Evet. 36 3 ve 6.
36, 3 ve 6 mı?
Kız ne yaptın?
Bakıyorum.
336 yaptın.
Bakayım kızım. Aferin, aferin, aferin. Hepiniz doğru bilmiş. Ay bu sınıfta bir tuhaflık var ya. Hangi matematik sorusunu sorarsam sorayım biliyorlar. Bunlar ne yapıyorlar? Gizli gizli başka öğretmenden ders mi alıyorlar acaba? Tamam. Hepiniz bu sınavı geçtiniz çocuklar.
Biraz daha sor, biraz daha, biraz daha.
Hocam.
Bravo çakın arkadaşlar.
Tamam. Çocuklar, şimdi zil çalmak üzere teneffüs. Teneffüse çıkabilirsiniz.
Hadi gelin Starbucks'a. Hadi Starbucks'a.
Hadi.
Yani bu çocuklar
Ay kanka şunu alacağım.
gerçekten de doğru cevap vermişler. Çok çalışıyorlar.
Hocam.
Kızım teneffüstesin niye geldin he canım?
Hocam ben hepsine çalıştım. Ama onlar senin Allah düş sana top yapıştırdı.
Ay bu kağıt ne?
Seval açtın.
Vay terbiyesizler. Demek kopya sayesinde geçtiler.
Ben hepsine çalıştım.
Aferin senin çalışkan bir kız olduğunu biliyordum. Zil çalsın ben onlara biliyorum yapacağımı. Ben onlara biliyorum.
Neden?
Hemen notlarını bir eksi bir, eksi bir yapayım.
Gel bak. Kanka bak.
Sen ne zaman geldin sınıfa?
Çocuklar oturun bakalım yerlerinize siz terbiyesizler.
Hiç erken geldim.
Bu ne?
Ay öğretmenim siz de.
Bu ne bu?
Ne?
Bu ne?
Nil yaptı?
Nil yaptı.
Nil yapmadı o çalışkan bir öğrenciydi her zaman.
Ya hocam vallahi Nil yaptı. Hatta size böyle...
Allah Allah ispiyoncu eşek.
Yine.
Sen sanki espiyon ya.
Adını söyledi, adını söyledi ispiyoncu sensin çünkü.
Siz sizin notlarınızı eksi bir yaptım yine ve yine velilerinizi çağırıyorum gelsin. Bu kopyayı da al bakalım terbiyesizler.
Telden şöyle hava vereyim.
Terbiyesizler.
Sen bırak onu. Öğretmenim sizinle bir şey söyleyeceğim tamam.
Evet söyle çocuğum.
Sizinle bir şey söyleyeceğim. İşte 3C'ye gidince böyle oluyor.
İşte ders dinlemezseniz böyle konuşamazsınız. Evet çocuğum.
Öğretmenim siz çok sert davranıyorsunuz bize. Gözlerinizi büyütüyorsunuz böyle veletler.
Böyle
Böyle yaptığınız için böyle veletler diye bağırdığınız için korkuyoruz. O yüzden de kopya çekmek zorunda kaldık.
Yani siz çok çalışkansınız ben bağırınca korktunuz.
Evet. Evet. Vallahi.
Aç elini, aç elini. Aç elini evladım.
Açayım elimi.
Hocam daha yeni manikür yaptırdım.
Manikür.
Zarar görüyor.
Evet arkadaşlar.
Terbiyesiz, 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 saygısız.
Benim.
Normalde manikürü biz manikür olarak yaptırıyoruz.
Tamam.
Yani her ne yalakası.
Aç elini.
Yalnız sensin.
Sana da bir kalem vuracağım.
Çakmak.
Tamam, sizi hemen müdürü ben arayayım, müdür gelsin.
Çatal çatal.
Kaç kaç müdür arıyor.
Biz kaçalım.
Alo. He, müdürüm merhaba.
Kaçamazsınız.
Seni ezer geçeriz.
Bir, bir C'ye gelebilir misiniz? Evet evet, buradaki çocuklar çok terbiyesiz.
Ben bu saygısızlığa dayanamıyorum.
Evet evet.
Sen de gel, sen de müdür seni de alır.
Onları onları disiplin kuruluna veriyorum.
Müdür seni de alır.
Defolun. Defolun.
Evet arkadaşlar videomuzu
Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Sonra geldik.
<laughs> yine hep birlikte hep biraz. Allah'ınızı severseniz susmayın. Herkes aynı anda konuşsun.
Şey, halamın şey olayı gibi oldu.
Ben nasıl bir scary teacher'ım?
1, 2, 3.
Lütfen aşağıya yorumlara yazın. Öğretmenim bir de şöyle söyleyin diye lütfen yorum yazın. Bakalım benden ne söylememi istiyorsunuz?
Evet arkadaşlar bizim öğrenciliklerimiz nasıl onları da yorumlara yazarsanız çok evet.
Evet en güzel hangimiz? Nil mi yoksa e, Seval mi ben mi?
Seval mi? İlkim mi?
Sıvılaştın.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
İlk
Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atın.
Hepinizi
Hepinizi çok öpüyor ve çok seviyoruz. Hoşçakalın.
hoşçakalın.
Hoşçakalın.